Suriye'de Dürzilere karşı harekete geçen Sünni Arap aşiretler kim? Çok sayıda aşiret ortak bir açıklamayla İsrail'in desteklediği Dürzilere karşı savaş ilan etti. Bu adımın gerekçesi ise Dürzi Şeyhi Hikmet el-Hecri'ye bağlı milislerin ülkenin güneydeki Suveyda ilinde Bedevi sivillere yönelik gerçekleştirdiği katliamdı. Suveyda ve Dera'daki Bedevi aşiretlerle Dürziler arasındaki husumet tarihi olarak yüzyıllar öncesine uzanıyor. Güneydeki aşiretlerin yanı sıra Dürzilere karşı toplanan yapı Suriye Aşiretleri Topluluğu adı altında birleşti. İçlerinde Suriye'nin en büyük kabilelerinden bazıları yer alıyor. Bunlar Ukeydat, Şammar, Anze, Bakkara, Cubur, Hadidin, Nuaym, Mevali, Fevvaire, Beni Halid, Beni Said, Muaydat, Sehane ve Şerabin. Irak, Ürdün ve Suudi Arabistan gibi ülkelerde akrabaları da var. Suriye genelinde aşiret sistemi hala çok güçlü. Üye sayıları net bilinmese de ülkede 23 ila 25 milyonluk nüfusun çoğunluğunu Sünnilerin oluşturduğu kabul ediliyor. Sünni olan bu aşiretler zaman zaman aralarında ihtilaf yaşasalar da dış tehdide karşı hızla birleşebiliyorlar. Suriye İç Savaşı'nın ilk dönemlerinde parçalı halde hareket eden bu aşiretler, Esed rejiminin çökmesiyle birlikte giderek daha organize ve koordineli bir şekilde hareket etmeye başladı. Dürzilere karşı savaşan aşiretlerin şöyle de bir atasözü var. Çölde kurtlarla yaşayan adamlara düşman olma, kaybeden sen olursun.